Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Siz yokken 25.000 kupa oldum. Mortis'in mega kostümünü çıkarttım. Hatta 66 karakter oldum. Hepsi bunlar. Zaten bunlar var. Bütün destansları bitirdim. Ve sadece gizemlilerle efsaneviler kaldı. Bir de üstüne Glowbert, Crow, Meg, Spike vardı. Crow'la Meg çıkardım. Bir de Glowbert. Daha çıkardığım da var. Onları söylemiyorum. Meeple, Shade. Onları da çıkardım. Ama bugün bu haritada hareket etmek yasak olarak oynayacağız. Mortis'le. Çift hesaplaşmayla. Sence kazanabilir miyim? Kazanamaz. Mortis'i 850 kupa yapabilir miyim? Yapamaz mıyım? Bence yapamam. Hareket etmek yasak. Videoyu durdurmayacağım. Hadi bakayım. Şöyle. Hop şu da şöyle. Lan çok kötü yere durduk. Hayır hayır hayır. Oh. Şuraya ışınlanayım şöyle. Yok. Şunun arkasına geçeceğim. Lan ne ara? Hayır. Oh. Kesin bunların hepsi var ya tren ölmüştür. Harbiden ne tren ölmüş. Şuradan şöyle yapalım. Şunun da arkasına geçelim. Allah kaç. Bir vuruş bir tren. Bu son seviye. Lan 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 lan. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar. Neyse bu maç ikinci olup 7 artımızı aldık. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Mortis'in kupası 777. Neyse bunu tek hesaplaşmaya çevirelim. Karakterimizi de değiştirelim mi ya? Prime şu aksesuar olmaz. Bu olur mu? Olmaz. Ne seçsem ki? Yıl 6 seviye.
Yok be. Yok, hiçbir sorun. Mortis'le devam bakalım. Evet. Hayatta kalan tek kişi ol. Allah. 3 kişi. Şey. <laughs> Orada ölseydi var ya çok gülerdim ha. Takılmayalım diye öyle yaptım. Zehirler geldiği için oraya geçtim. Daha 10 kişi, 10 kişi var ya. Oradan bir kişi ölecek gibi. <laughs> Colette bütün vuruşlar. Aha, orada bir kişi öldü. Bir kişi değil, hem de iki kişi. Ben şunu atlayalım. Bana atlayacağını biliyorum. Yapamam. Hayır hayır. 7. olduk. Eksik. Neyse yeniden oynarız. Ya hadi bir ikincilik, üçüncülük gelmez mi ya? Bence gelmez. Bence gelmez. Bayağıdır video çekmediğimi biliyorum. Kısa videolar yaptım. Shorts. Genelde bu videolar çok izlenmez. İzlenmiyor. Abi yanımda Edgar var. Saldırma bana. Aha, arkadaşız. Lan. Sanırım benim ne yapmak istediğimi anladı. Allah, bu buraya açılacak. Neyse şöyle hazır. Dönme dönme. Öldürsün onu. Atladığı yeri gördünüz mü? Şu anda ilk dörte girdik. İki kişi arkadaş yani ben o. Yapma. Yapma, benim koruyucusun. Beni koruyorsun. Vurma. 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 Vurma lan. Vurma oğlum. Niye vur?
Tamam, gerçek kupamıza şimdi döndük. Bunun part 2'si gelsin diyenler bir like atsın. Abone olsun, sayımızı bilelim. Şurada bir yük var. Şu yüke ilerleyeceğim. Bu hala kır... Allah. Beleşe konmayacağım. Savaşmayacağım. İki tane daha farklı Mortis var. Nereye geçsem ki? Bot oynamasın diye yaptım da keşke yapmasaydım. Şimdi bu gördü, ne yapacağız? Gelme. Gelme. Oh, gelmiyor. Gelmiyor. Oh, bir anda gelecek. Gelme. Gelme lan, gelme gelme. Adamımsın tren. Lan hadi aksesuar aksesuar aksesuar. Öldüm. Lan senin de öldüreceğin şimdi mi tuttu? Yapamadım. Ama 800 kupa yapabilirim belki. Bu arada 800 kupaya geçecek çok az kişi kalmış. Eğer bu maç birinci olabilirsem... Allah'ım. Aha, şimdi ne yaptın? <laughs> Ya. Ya çünkü öldürürüm de. Hareket edemiyorum ki. Tren rayında durduk. Lan. Ya. Buna ölemem. Çünkü alıp kaçacağım. Hayır yapma. Bunu öldüğüm ciddi olamaz. Beşinci ol. Arkadaşlar dördüncüyüm artı 5 geldi. Arkadaşlar bir önceki maç hareket etmedim. Hareket etmiyorum.
İster inanın ister inanmayın. Of, çok güzel hareket ha. Zehir vuruver. Yok kimse. Ne yapıyor lan burada? Bu arada onu öldürürüm. Gördü adam beni. Lan! Bir anda kırmızı doldu. Zorlu. Arkadaşlar eğer ben böyle oynamaya devam edersem video süresi de olacak. Tam buraya geçeyim. En azından suyun üstünde yürüyen karakter gelmemiş. Yoksa bizim içimizden geçerdi. Oy. Allah. Allah'ım. Vurma vurma lütfen lütfen lütfen. Ha, adamın hiper şarjını götürdü, iş bitti. Arkadaşlar hareket etmediğime yemin edebilirim bu maç. Arkadaşlar suyun üstünde yürüyen karakter geldi. Bir de efsanevi. Bana saldırmadı lan. Bırka mı? Bir de uzatmış aa diye. Bana vuracak mı? Ona vurma, seni gebertirim ha. Allah Allah. 10. Neyse arkadaşlar. Ay, gördüğünüz gibi yemin de ettim, oynamadım da. Arkadaşlar benim kostümüm de aynı ama ben gizemliyim. O elmas. Çarpma. Bu arada çarpacak diye bir korktum var ya. Yanımda Edgar var. <laughs> Hayır arkadaş oluyorlar. Hayır. Ölür inşallah. Ne yapacağım, ne yapacağım? Herkes var burada. Öldüm sana.
Öleceğim çok belliydi. -1. Arkadaşlar ben bu maçı kulübe göndereceğim. Ya ben duruyorum tamam mı? Arkamdan, hayır önümden Bibi, arkamdan Brock vuruyorlar. İkisi de Bibi'ye geldi. Bibi de boş havaya vurdu. Havayla savaşıyor Bibi. Arkadaşlar bu sefer şey gelmiş. Şey çok... Arkadaşlar 798 kupa. Mortis. Ve son 2 kupa. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar uzun zamandır video atmadığımı ben de biliyorum. Aranızdan birisi yazmış ki senin 100K mı olacak? O çocuğu biliyorum. Herkese ters cevaplar veriyor. İsmini söylemek istemiyorum. Ama yapmasın bak. O zaman ondan 100K olacak. Aha, bedava yük. Şaka yaptım. Crow! Crow, Crow, Crow. Crow'un yanına geçsem öldüreceğim. Allah Allah Allah. Oy. Hayır hayır diyorum, git Crow, git git. Öldüm. Ya Crow ne kadar hilecisin. Arkadaşlar bu maçı beraber yapmak istiyorum. Ama bu maç yürüyelim ya. Yürüyelim. <laughs> Ya bana ne, yürüyeceğim ya. Edgar 6660. O nasıl bir kupa lan? Allah. Lütfen arkadaş, lütfen. Yes arkadaş oldu lan bizle. Aa. Öne bak. Geliyorum, beni al. Öldüm.
Şimdi git geliyor. Güzel mi? Ben mi öldüreceğim bak onu? 4100 mü? Abiciğim. Ama Mortis artık 801 kupa. 24 kupa. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakmayı ve abone olmayı buraya kadar izlediyseniz abone olup like atmayı unutmayın ve kendinize iyi bakın. Görüşürüz.